Umre'den dönenler karantina altına alınıyor demiştik. Ankara'dan görüntüleri paylaşmıştık. Sıcağı sıcağına paylaştığımız canlı görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Görüntüler Kayseri'den, Umre'den dönenlerin içerisinde yer aldığı uçak ekranlara geliyor ve o uçak içindekiler şu anda ekranlara yansıyor. Yetkililer tarafından, uzman personel tarafından uçaktan tahliye ediliyor ve özel bir noktaya götürülecek, karantina altına alınacak. O noktada görev yapan emniyet güçlerinin de maskelerinin olduğunu görüyoruz uzak bir mesafe olmasına rağmen ve yine o tahliye esnasında yetkililerin de çok özel kıyafetlerle Umre'den dönenleri uçaktan alıp ve karantina noktasına götürürken de tüm önlemlerin alındığını paylaşıyoruz. Yine ekranlara taşımıştık. Ankara'da ve Kayseri'de, affedersiniz Konya'da yurtlarda bulunuyordu Umre'den dönenler. Bu illere bir de bu görüntü ışığında söyleyebiliriz. Kayseri'yi ekleyelim çünkü Kayseri'ye gelen bir uçak, Umre'den dönenlerin içinde bulunduğu uçak şu an itibariyle canlı olarak paylaşıyoruz görüntüleri. Tahliye ediliyor ve muhtemelen karantina, 14 günlük karantinanın yaşanacağı ya da yapılacağı noktaya tahliyeleri gerçekleşiyor. Görüntüler canlıydı, bir kez daha hatırlatalım, ekranlara getirdik.